Arkadaşlar, ben Harun Pehlivan, sizlerle önemli bir konuyu paylaşırım. Sayın Cumhurbaşkanımız Karadeniz gazı işte Ramazan Bayramı öncesinde Karadeniz gazının bedava yapılmasından itibaren bir kara kampanya var sosyal medyada. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın yakınları ve ailesinin fotoğraflarını kullanarak bu Selçuk Bayraktar Bey beyefendinin fotoğrafı kullanılıyor. Hiçbir alakası yok. BOTAŞ'la ne ilgisi var? Ben de onu anlayamadım. İşte hem Selçuk Bey'in itibarını karalamak hem de buna benzer bir sürü şeyler var. Fotoğraflar var. Bu bir fake reklamıdır. Yani sahte reklamdır. Broşürdür. Şimdi size yani bu nedir? BOTAŞ'la ilgili alakalı, BOTAŞ'la alakalı, BOTAŞ demek petrol alakalı sahte yani fake sahte broşür, reklam broşürü. Ben size tıkladığımda nasıl sahte olduğunu sizlere göstereceğim. Lafı uzatmayacağım. Hem Sayın Cumhurbaşkanımız ve yakın arkadaşları ve ailesi olmak üzere hem bunların itibarını karalıyorlar hem de fake hesap üzerine, fake reklamlar üzerinde milletimizin cebine, cüzdanlarına göz dikmiş bulunmakta. Şimdi tıklıyorum. İzleyeceğiz. İşte bu görüyorsunuz. Bu bir işte yatırımla ilgili fake hesap. İşte görüyorsunuz. İşte BOTAŞ'la hiçbir alakası olmayan bir adres. Şu yukarıda gördüğünüz. Ben bir şey daha deneyeceğim. Herhangi bir işlem yapmayacağım. Böyle saçma sapan bilgi veriliyor. Bu bir fake sitedir. Yani fake site demek. Şuradan ben kalemimi alayım. Şu. Şurası arkadaşlar. Bu şurası fake bir sitedir. Şu gördüğünüz yuvarlak mavi olan yer fake sitedir. Buraya böyle bakacağız. BOTAŞ'la bir alakası yok. Türkiye daha önceden de aynı şeyi Türkiye Petroller Anonim Ofisi'nin şeyini dinlediler. Bundan dolayı şimdi burada işlem başlıyor. Şu kutucukta işlem başlatılıyor. İşte falan falan diyor. Bir dakika.
Önce bir şey diyelim. Bir dakika. Saçma sapan bir şeyler söyleyecek. Finansal olarak diyor. Burada işte isim ve sakın ha telefon numaranızı şurada ise telefon numaranızı sakın ha vermeyin. Şu tekrar ben geri alayım. Şuraya sakın ha bir şey yapmayın. Çünkü bu fake hesaptır. Fake sitedir. Fake adrestir. Ve bunu ben kapatacağım. Şimdi şu anda yayında olan bir şeyi kapatacağım. Tekrar açacağım. Girmeye çalışacağım. Belki tekrar yayında olacak mı bilemiyorum. Şuraya sakın ha bir şey yapmıyorsunuz. Çünkü bu bir fake sitedir. Şu. Yani fake site dediğimse yani fake site web sitesi, yani sahte web sitesidir. Buraya girmiyorsunuz sakın ha. Hemen buradan ben çıkıyorum. Tekrar gireceğim. Evet. Aldatmaya yönelik tekrar tekrar iş yapıyorlar bunlar. Maalesef. Bir dakika. Şöyle ayarlar kısmına bakalım. İşte burada çeşitli talimatlar yazmışlar falan ıvır zıvır vesaire, bu ay şeyinde vesaire. Çünkü bunlar fake adrestir. Sakın ha buralara girmiyorsunuz. Buralara özellikle dikkat edin. Bu BOTAŞ'a ait bir resmi web sitesi değildir. Fake hesaptır. Yani sahte bir hesaptır. Buraya sakın ha girmiyorsunuz. Aldanmayın. Gerçek gibi görünüyor, evet. Fake hesaplar. Buradaki fotoğraf ise Sayın Cumhurbaşkanımızın damadı olduğundan dolayı, mevcut Cumhurbaşkanımızın damadı olduğundan dolayı kullanılıyor. Yani bu da kişinin itibarını sarsmak için arkadaşlar. Çünkü bakarsanız buraya, dikkatli bakarsanız şuraya özellikle hiç alakası olmayan, BOTAŞ'la bir alakası olmayan isimdir bu. Ve gireceğim tekrar. Hemen şunu kapatalım. Evet.
Yani moda diyor. Ne alakası? Şurası arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tür sayfalar üzerinden algı oluşturuluyor. Şuraya bakın. Enter 4 Prandes Moda Intinira öyle bir şeyler. Ne alakası var? İç çamaşır mağazası. BOTAŞ'la ne ilgisi var? Bakın. Moda ile ilgili bu. Tamam mı? Şurası. Tekrar ben. Şurası moda ile ilgili. Ama BOTAŞ'ın reklamıyla ne alakası var? Emir Selçuk Bey'in itibarını da sarsıyor. Çünkü yakın Sayın Cumhurbaşkanımızın, mevcut Cumhurbaşkanımızın damadı olduğundan dolayı yazık. Yani yazık gerçekten. Entere Paredes isimli bir fake Facebook fake hesabı. Şuradan görüyorsunuz. İç çamaşır diyor. Ne ilgisi var BOTAŞ'ın reklamıyla? Şu sayfada iç çamaşır mağazası diyor. Ne kadar terbiyesizce değil mi? Pornogratif bir şey üzeri yani arkadaşlar. Meseleyi anladınız değerli arkadaşlar. Yani şu demek, bu tür hesaplar üzerinden, bu tür geçici hesaplar üzerinden bugün Selçuk Bayraktar Bey ise yarın ben de olabilirim. Çünkü bu hem kişilerin itibarını sarsıyor hem de mağduru kişiyi bu fake hesaplar üzerinden, fake yani sahte hesaplar üzerinden vatandaşın, mağdurun cüzdanına göz dikiyorlar. Maalesef arkadaşlar. Bunlara dikkatli olalım. Şuna bakın ya. Bu tür hesaplar üzerinden oltalama işlemi gerçekleştiriyor. Yani oltalama, anlık oltalama işlemi gerçekleştiriyor. Tekrar ben gireceğim bakayım bu sayfaya. İşte buyurun. Maalesef. Maalesef buradan oltalama işlemleri gerçekleştiriliyor. Buraya hemen ben işaretledim. Şüpheli olarak içerik.
Yanıltıcı bağlantı olarak biz gönderdik Facebook'a. Çünkü bitti. Biz gönderdik. Hem de bir bu sayfayı da şikayet edelim. Çünkü vatandaşlık görevimizi yapalım. Arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Profili şikayet edelim. Sahte sayfa diyelim. Bir dakika. Evet. Sahte sayfa diyelim. Değerli arkadaşlar. Bunlar sahte sayfa. Bir dakika. Hem aynı zamanda yetkisiz satış. Arkadaşlar şimdi böyle bütün şikayetleri yapacaksınız. Aynı zamanda benim gösterdiğim gibi yaparsanız, eğer bu tür durumlarda karşılaştıysanız benim yaptığım gibi yapın. Fake işte sahte sayfa diye yapın, işaretleyin. Hiç alakası yok. Fake'tir bu zaten. Geri geliyoruz. Sahte hesaptır diyelim. İşaretleyin böyle. Sahte sayfa diye işaretleyin. Böyle gönderin. Hiçbir şey olmaz. Sakın abi işte ne alakası var? BOTAŞ'ın reklamıyla ne alakası var diyeceğiz. Gerçekten öyledir. Evet. BOTAŞ'ın reklamıyla bu ne alakası var? Buyurur. İşte şu. Buyurun arkadaşlar. Buyurun. BOTAŞ'la ne ilgisi var? İç çamaşırı mağazasının. Tabii ki bu sahte hesaptır. Ki yine bu fake hesaptır.
Yani buyur. Maalesef bu kadar kansızlar. Tabii ki bu yurt dışından yapılan bir şeydir. Ya oltalama hizmeti, oltalama, anlık oltalamadır. Hem kişinin itibarını sarsıyor. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın yakını olduğu için, damadı olduğu için hem de oltalama işlemi yapılıyor. Buyur. Yani BOTAŞ'la ne alakası var? İç çamaşırı mağazacının ne alakası var diyorsunuz. Hem bir BOTAŞ'ın web sitesiyle hiçbir alakası yok. Şurada görüyorsunuz. Yani hiç BOTAŞ'la alakalı bir web sitesi değil. Buyurun. Hiçbir alakası yok. Dikkatli olmalıyız. Burada uyarıyorum. Sağ olun, var olun. Ben Harun Pehlivan. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bu tür saldırılar olmaz. Teşekkür ediyorum.